Türkmeneli'nde spor dünyasında bir ilk yaşanıyor. Bölgedeki spor kulüpleri yarın düzenlenecek kurultayda ilk kez bir araya gelecek. Türkmeneli İşbirliği ve Kültür Vakfı Başkanı Doktor Turhan Ketene kurultayla ilgili bilgi verdi.
Kerkük'te spor kulüpleri herkes kendi başına, tek başına bir çaba içinde, bir hareket içerisindeydi. Bize vakfa ayrı ayrı taleplerle geliyorlardı. Benim şeyimle, önerimle bütün spor kulüplerini topladım. İlk başta hepsi gelmedi. Sonradan şimdi hepsi bir aradalar. Bir kısmı geldi ve biz bunlara önerimizi söyledik. Yani gelin bir spor kulüpleri konseyini kuralım. Biz vakıf olarak da arkanızda olalım. Ayrı ayrı her, her kulübe yardım etmektense beraber müşterek gerçekten de ihtiyacı olan kulüplere yardımcı olalım. Ve kabul edildi. O günden bugüne çalışmalarımız devam etti. Birçok spor kulübümüze <clears throat> destek olduk. İşte yer e, tahsis ettik bizim vakfın yerlerine, sahalarını yaptılar. Ruhsatlarını çoğu aldı ve diğerleri de almak üzere. İşte bu spor konusunda bayağı bir ilerlememiz oldu.
Ketene, kurultayda hem birlik mesajı verilecek hem de sporda ortak projelerin masaya yatırılacağını belirtti.
Bir defa biz Türkmen spor kulüplerinin bir araya geldiğini ilan etmektir. Çünkü Türkmen spor kulüpleri ayrı ayrı tek başlarına gittiklerinde herhangi bir talebe Spor Bakanlığı'na veyahut da Gençlik Bakanlığı'na pek e, ciddiye almıyorlardı. Ama şimdi on bir on iki spor kulübü birden gidince birçok şeyleri elde ediyoruz. Tabii aynı zamanda sporumuza ilgili eksikler, e, ileri için projeler hepsi bu kurultayda tartışılacak, konuşulacak ve ona göre de bir planlama yapılacak ileriye matuf.